Kişi genelde konuşamadan yüzü siyoneze, mor bir şekilde gelir ve ellerini genelde şu şekilde boğazına götürerek böyle öne eğilmiş şekilde gelebilir.
Okulda, restoranda, evde. Hayatın her anında başımıza gelebilecek solunum yolunun herhangi bir cisimle tıkanması. Tıkanma esnasında yapılan Heimlich manevrası hastayı ölümden döndürebiliyor.
En bilinen uygulamalardan biri Heimlich manevrası soluk borusuna kaçan yemeği ya da yabancı cismi çıkarmak için uygulanıyor. Kimi zamanlarda bu uygulama hayat kurtarıyor. Peki Heimlich manevrası nasıl yapılır? Yapılırken nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Şimdi ona bakacağız.
Tıkanma tam tıkanma ya da kısmi tıkanma şeklinde olabiliyor. Genelde kısmi havayolu tıkanıklığında birey konuşabiliyor. Peki bu durumda nasıl bir uygulama yapılmalı?
Kısmi hava yolu tıkanıklığında iki kürek kemiğinin ortasına kişiyi şu şekilde biraz öne eğerek elinizi bu şekilde açarak buraya süpürür tarzda bu şekilde vuruyorsunuz. Tam 5 kere ve kişiyi sonra tutup ağız içini kontrol ediyorsunuz yabancı cisim çıkmış mı diye.
Tam tıkanıklıktaysa birey konuşamayıp yüzü morarabiliyor. Bu durumda yapılan uygulamaysa diğerine göre farklılık gösteriyor.
Bir elimizin baş parmağını içeri alıyoruz. Diğer dört parmakla kapatıyoruz. Elimizi kişinin bu iman tahtası, sternum dediğimiz kemiğin altına şu şekilde yerleştiriyoruz. Diğer elimizle kapatıyoruz. Güçlü bir şekilde sıkıyoruz. Güçlü bir şekilde sıkıyoruz. Hastanın ağız içindeki yabancı cismi ya da trakeanın üzerindeki yabancı cismi çıkartmaya çalışıyoruz. Eğer bu şekilde başarılı olunamazsa temel yaşam desteği ve ileri havayolu uygulamasında biz acil tıp uzmanları olarak uygulamaya geçiyoruz.
Yetişkinler için yapılan bu manevralar çocuklarda ve bebeklerde de değişiklik gösteriyor.
Çocuklarda ve bebeklerde bu uygulama benzer olmakla beraber bazı farklılıklar içermektedir. Çocuklarda genelde bu manevrayı yapmak için çocukla aynı hizaya gelip manevrayı yapmak gerekiyor. Bebeklerde ise yine aynı şekilde sırtına vurma gerçekleştiriyoruz ama Heimlich manevrasını çocuğu genelde kolumuzun üzerine yatırarak yine sternumun bu iman tahtası dediğimiz kemiğin alt ucuna iki parmağımızla basarak manevrayı yapıyoruz. Çünkü onların boyutları bizlere göre daha küçük.